Merhabalar. Görsel programlama uygulama sorularının son sorusunun çalıştırma kısmındayız. Ee, isterseniz hemen çalıştırmaya başlayalım. İlk olarak beş değerini giriyorum. Alan hesaplaması yetmiş sekiz buçuk çıktı. Ee, çevre hesaplamasına bastığımda ise çevresi otuz bir nokta dört çıktı. Ee, farklı bir değer girelim. on yedi olsun. on yedi girdiğimizde dokuz yüz yedi virgül kırk altı çıktı. Ee, çevresi ise yüz altı virgül yetmiş altı çıktı. Daha küçük bir rakam girelim, on üç olsun. Daha küçük bir sayı girelim. Ee, beş yüz otuz virgül altmış altı, çevresi ise, e, seksen bir virgül altmış dört olsun. Ve son olarak da benim uğurlu sayımı girelim. altı olsun. altı, e, dediğimizde dairenin alanı yüz on üç virgül dört çıktı. E, çevre hesaplamada ise dairenin çevresi otuz yedi virgül altmış sekiz olarak çıktı. E, görsel programlama iki uygulama soruları bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.